18 yaşından sonra bütün haklara sahip oluyorsa bir genç, seçilme hakkı da gayet olabilir yani.
İsterim. Daha genç beyinlere ihtiyacımız var.
Çok erken 18 yaş. Askerliğini yapmamış, bence kendisini temsil edemeyen insan halkı nasıl temsil edecek? O da bir ayrı soru.
Tabii artık teknoloji ilerlediği için, yani internet çağında olduğumuz için insanlar yani 18'inden sonra milletvekili de olabilir bence.
Yok, istemem, istemem. Ya onların yönetici milletvekilinden ne olur onu bana söyle. Yani şöyle yani 45-50'lerde olsa gene derim aklı başında. Onları ben cahil sayıyorum.
Yanlış bir konu yani, 18 yaşındaki adam ne anlar milletvekilinden? 18 yaşında adam çocuk daha yani, boyundan büyük işlere kalkışmamalı.
Yani neden? Mesela da yaşı da daha gençken, yaşta 18 yaşındayken gençken tabii milletvekili olursa, meclise giderse tabii güzel bir şey yani.
Onu istemem. Yani biraz tecrübesi olsun da ama seçilme hakkı olsun.
Bence güzel bir şey. 18 yaşında olunca çocuk ne öğreniyor okullarda? Bir şey öğrendiği yok. Karıncanın kan dolaşımı, kurbanın solunum sistemini, lüzumsuz bilgi öğreniliyor. Muhtarın görevini, lan muhtarın görevini, cumhurbaşkanının görevini, bilmem çevrenin çevreni. Bak bunlar lüzumsuz. Niye okula demokrasi dersi koymuyorlar? Şimdi bak 18 yaşında dışarı ülkelerde adam doktor oluyor. Mesela Fatih Sultan Mehmet İstanbul'u 21 yaşında fethetmiş. Fakat resimler nasıl okulda? Sakallı, yaşlı bir adam. Yani bu işler yaşlıların işi diye gençleri ıskala diyorlar.
Kesinlikle karşıyım. Yani 18 yaşındaki bir kişinin ülkeyi yönetecek bilgi birikimine sahip olmadığını düşünüyorum.